Merhaba arkadaşlar, size bugün ee, size bugün ee, neyle oynayacağız? Size bugün Minecraft oyn- Minecraft Survival bölüm bir çekeceğim arkadaşlar. Özür dilerim, ben konuşmadım. Arkadaşlar şimdi ben ev vlog çektim. Onu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Devamı gelmesini istiyorsanız ev vlog ikinin. Arkadaşlar bugün Minecraft Survival bölüm bir çekeceğim. Oraya yazdım zaten o ev vlogun açıklamasına. Size bomba gibi bir haberim var dedim. Ne dediyseniz Vegas Gangster'i çekeceğim dedim. Ee, tabii güzel oyun ya da o da bak güzel oyun. Bir şey demiyorum, o da güzel oyun. Arkadaşlar ben bir YouTube'dan bir şey izleyeyim. Belki Facecam, Facecam olmaz mı? Belki Ersin Craft'a girebilirim arkadaşlar. Ya da Egg Wars. Hadi be abi. Zaman geçiyor ama böyle ya. Çıksam mı bir daha mı girsem acaba? Arkadaşlar bu yüklene kadar videoyu durduracağım. Sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar geldim. Zar zor açıldı. Açılmazsa sinirli olacaktım zaten. Hangisi? Oo bak neler gelmiş. Efsane şeyler gelmiş ama bunlar niye kilitli acaba? Ben bir tane şey seçeceğim. Ne seçsem? Ne seçsem? Power Rangers Mega Force var arkadaşlar burada. Ne seçeyim arkadaşlar? Siz yorumlarda yazmayın. <laughs> Alex Steve seçeceğim. Arkadaşlar yeni Survival serimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve başka da bir şey demiyorum. Normalde kolay. Ee, dünya adı Survival. Hileler kapalı. Tamam. Çoklu oyuncular. Kulübe. Tamam arkadaşlar. Girelim oyunumuza ve devam ediyoruz sizlerle. Oyunumuz açılsın. Hemen sizlere geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Oyunu açtım geldim arkadaşlar. Minecraft gördüğünüz gibi. Bir ağaç toplayalım. Ağaçlar nasıl bir ev yaparız abi? Kasıyor oyun ya. Acaba neden kasıyor? Arkadaşlar ben bir bayağı bir odun toplayayım. Sonra videoyu durdurup hemen geçeceğim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı bir oyun topladım. Ama hile değil. Vallahi billahi hile değil. Aa, öldüm lan. Biraz ee, topladım. Biraz zaman sürdü ama biraz kasıyor oyun. Acaba neden kasıyor? Neden kaynaklı? Ben onu bir bulacağım. Güzel kasıyor ama. Oo, burada bak, burada demir olabilir kardeşim. Burada biz mahsur kaldık, mahsur. Arkadaşlar evimizi bir camdan yapacağız. Şöyle biraz bir cam toplayalım arkadaşlar. Bayağı bir cam toplayalım. Arkadaşlar ileriki bölümlerde Nether'a gitmeyi düşünüyorum. Ama diamond bulamam ben. Çünkü ben noob değilim. Hani büyük takla king gibi adam adam değilim yani. O yüzden belki gidemem. Belki hile yaparım, bilmiyorum. Ama hile yapmayacağım arkadaşlar. Zor kaldığımız anda hile de yapmak yok. Yani kendine kendine göre takılacaksın kardeşim. yirmi tane toplasak yeter abi bizim için be. Ha, bir tane toplasaymış iyi olacak. Topladık da ama şimdi sıkıntı var. Şöyle şöyle o. Bir bundan birkaç tane bundan yapacaksak güzel gider. Evi bu mağara ya, evi biraz nereye yapsak arkadaşlar diye düşünüyorum. Şuradan çıksak acaba olabilir mi? Daha dört dakika olmuş ya, daha az süre. E böyle kaza kaza mı gideceğiz oğlum, yürü git ya, ben buradan böyle merdiven şeklinde çıkarım. Abi bayağı bir donuyor ya. Neden kaynaklısı Minecraft? İlla da verme senin Minecraft. Ve arkadaşlar kalan oğlum böyle bir düz, düz konuşamadım. Düzlük bak, burası ev olarak güzel olur. Bir. Böyle böyle şöyle biraz toprak da toplayalım arkadaşlar burayı kapatmak için. Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz yorumlarda mutlaka yazın ve yakın yine konuşamadım. Yazın ve like atmayı unutmayın. Ya bize şimdilik böyle bir küçük ev yeter ya. Çok büyük olmasına gerek de yok. Şunu şuraya, şöyle şey yapma masasını şuraya koysak.
Oyun çok pis kaşıyor, ka kaşıyor. Abi ben niye konuşamıyorum? Konuşamıyorum. Ben herhalde bugün bir videoda heyecanlandım. Ya abi bu ne? Minecraft'ta bug buldum anasını satayım. Tövbe estağfurullah tövbe. Arkadaşlar çok kasıyor. Odun yetmedi gibi mi geliyor benim ya? Yetmeyecek. Yetmeyecek. Anca bu sıraya yeter diye düşünüyorum ve bitti. Bayağı bir toplamam lazım. Oo yedi dakika olmuş. Bu, bu videoyu burada bitirsek ya da evi ben vid video dışında mı tamamlasam? Arkadaşlar merak etmeyin. Alt kata tarla da yapacağız. Buraya tarlayı buraya yapacağız. Çiftlik de yapacağız. Çiftlik sığmaz. Çiftliği alt kat da olacak arkadaşlar. Gizli bir yer. Yedi tane şimdilik yeter mi kardeş? Lan oğlum bunu niye koyuyorsun? Arkadaşlar şu an çok yoruldum. Bir bilseniz, bir bilseniz ah. Yetmezse arkadaşlar videoyu durdurup yetmeyecek gibime geliyor yine ya. Yine mi yetmeyecek ya? Bak şimdi Minecraft bak işte. Yetmeyecek arkadaşlar, yetmeyecek dedim ben size. Ben burada bir kazmalar yapsam, bir taş mı toplasam acaba? Oo. Altı tane yeter ama yatak sorunumuz var. Yatağı nasıl yapacağız? İşte o sıkıntı arkadaş. yirmi dörtlük yine mi ya? Yine mi yirmi dörtlük? Lan o nereye koyuyorsun?
Oğlum bekle bekle. Lan. Oh be. Arkadaşlar burası böyle kalacak. Kazın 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 şöyle. Tamam mı? Böyle. Chest iki tane yaptık. Oğlum kapı yap lan, kapı kapı. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Durmaya çalıştık. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Yine biliyorsunuz. Burada bitirelim ve görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.